Bu yağmurlu havadan herkese merhaba sevgili dostlarım.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar.
Evet, insanlar bizi ünlü sanıp el sallıyorlar <laughs> arabada geçerken.
<laughs> Kahve içmeyi çok seviyoruz. Malum yaz da geldi. Ben soğuk içecekler videosu çektim fakat dedik ki Starbucks içecek önerilerinde de bulunalım. Çünkü bizim şöyle bir anımız var. Starbucks açıldı Giresun'a. Hadi içelim, ne içelim? Bir şey bilmiyoruz. Gök gürlemeye başladı.
Estrovucci için.
<laughs> Sonra tabii biz zamanla git gel git gel Starbucks işte çalışanların da sağ olsun önerileriyle çok güzel içecekler keşfettik. Oğuzhan'ın içtiği, benim içtiğim bir takım içeceklerden ve bir tane en meşhur pastası bence öneride bulunacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım.
İşliyorum.
Sen başla ilk.
Tutamaç. Tutamaç da almayı unutmayın bak. Bunlar çok güzel.
Önemli <laughs> adını. İlk önce sebebini, sonra neden evet dedi.
Evet diyor. Arkadaşlar, Bitter Chocolate Mocha. Vallahi ben genellikle hep bundan içiyorum. Birkaç tane daha kahve denedim ama bu tam benim aradığım içecek. Genellikle şöyle oluyor. İş çıkışı gittiğimiz için böyle içtiğim zaman böyle işin
Araba geçsin. <laughs> Adam nasıl bakıyor bu arada?
genellikle kahve içmeye iş çıkışı gittiğimiz için hani bu kahveyi içiyorum. Tam böyle iş çıkışı yorgunluğu alacak bir kahve. Hani kişiden kişiye göre değişir. Türk kahvesini de çok seviyorum ama bunu da denedikten sonra ayrı bir lezzet tavsiye ederim yani.
Bitter Chocolate Mocha'yı bu arada biz daha yeni keşfettik aslında. Çok uzun da değil yani.
Normalde moka içiyorduk, bir şey içiyorduk.
Aynen. White Chocolate Mocha çok içiyorduk.
Latte.
Sonra bir gün işte oradaki hanımefendiye sorduk hani farklı ne içebiliriz? Bitter Chocolate Mocha'yı önerebilirim dedi. Tamam deneyelim dedik ve ondan sonra hani soğuk içimini denedik ilk defa geçen. O da güzeldi. Bu arada bu kahveyle alakalı ufak bir ayrıntı var. Söylemek ister misin?
Tabii ki de mide rahatsızlığı olan arkadaşlar kesinlikle laktozsuz içmeli. Yoksa midede gaz ve benzeri daha kötü şeylere dönüşebilir. Laktozsuz içerseniz.
Midesel sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Benim kronik bir hastalığım var bağırsakla alakalı. Doktorum bana laktozsuz süt, yoğurt içmemi önermişti. Ben sadece kahve dışında değil, yaptığım yani evde yapmış olduğum pastalarda veya evde yapmış olduğum kahvelerde de kendim laktozsuz süt kullanıyorum. Size de bunu kesinlikle öneririz. Hatta yani illa mide rahatsızlığınız olmasına gerek yok.
Bu arada ben yavaştan götürüyorum arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Güzel, seviyorum çünkü.
Bence hani normalde de laktozsuz sütü içebilirsiniz.
Tamam, hadi sen de dene.
Aşkım ben onun tadını biliyorum. Onu sana bırakıyorum.
Karıştırmayacağım mı? Tamam.
Ben cold brew öneriyorum arkadaşlar. Cold brew de soğuk tam yaz içeceği.
<laughs> Fişleri kaldırdım, uçuyor ya hani.
<laughs> O ne? Ha.
Uçmasın yani.
Kesinlikle öneririm. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey de değinelim.
Kim? Bir fırt alacağım ya. Sen deyin bu arada. Bu kahvede arkadaşlar tam böyle gece yolculuğuna giderken içeceğiniz kahveymiş yani, onu anladım şu anda.
Bir de şöyle bir ya da sabah işe gittiğinizde ayılamıyorsanız.
Aynen, sabah afyonu patlatmak için 10 numara yani.
<laughs>
Gerçekten çok sert.
Çok güzel. Şöyle bir şey diyeceğiz bir de arkadaşlar. Bu kahve boyutları var biliyorsunuz. İşte büyük boy, küçük boy, en küçük boy.
Tall, grande <laughs> falan gibi.
İngilizcesi. <laughs> Bu konuda kendinizi kasmayın arkadaşlar. Biz kesinlikle İngilizcesini kullanmıyoruz çünkü biz Türk'üz. <laughs>
Yaşasın ırkımız, yine bedel kırkımız.
Baş koymuşum Türkiye. Neyse. İşin esprisi bir tarafa.
Senin adın bundan sonra Asena. Dişi kurt.
Ya aşkım tamam. <laughs>
Dişi kart. <laughs>
Ya bu ayrıntılara takılmayın arkadaşlar. Çünkü biz gittiğimizde genelde küçük boy alıyoruz. Çünkü zaten büyüğü bizi hani bayıyor.
Yani küçük diyoruz, şey yapıyoruz.
Ortası da zaten bence büyük gibi. O yüzden biz zorluyor bizi.
Ya bayıyor dediğim mesela bundan cold brew'den büyük boy içerseniz aşırı derecede sert olduğu için nasıl diyeyim biraz rahatsız edebilir ama bitter chocolate mocha'da hani tatlı olduğu için çok şey yapıyor.
Evet. Aynen öyle. Ya.
Ya onu ayarlamanız lazım. Hani yediğiniz içtiğiniz kalorilerinize dikkat ediyorsanız onu kendiniz ayarlamanız lazım.
<laughs>
Ufak bir araştırma yapıp kalorilerini de yazabiliriz videonun altına veya açıklamada şurada kenara bir yere bırakırız.
Evet, videonun açıklama kısmına.
Bak şu alan güzel, şuraya bırakabilirsin.
Hayır, oraya video önerisi bırakacağım.
Şuraya.
Hayır.
Bak kalp gibi olmuş bak şurası.
<laughs> Aa evet, kalbin yarısı gibi. Nasıl bakıyorlar bize var ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, demem o ki boyutlara takılmayın. Türkçesini söyleyebilirsiniz.
Denediklerimizi bir ayıralım şöyle öncelikle.
Evet, cold brew'i de şöyle bırakıyorum.
Sonra ben zaten onları götürürüm. Şunu içeceğim de diye hepsini içemeyiz tabii.
Pastayı en sona bırakalım mı?
Tabii ki.
Tabii ki. <laughs>
Şimdi deniyorum. Hangisini deneyeyim?
Hangisini istersin? Cool lime'ı ben deneyeyim lütfen, lütfen.
Cool lime. Cool lime. Tamam, sen de tadarsın. Vereceğim konu.
Ben çünkü cool lime hiç denemedim.
Hepsini içecek abi.
Oğuzhan denemiş bu arada. Önceden cool lime içen Oğuzhan'dı.
Anla.
Anla. Mesela ben bu içeceği bilmiyorum. Şu an sen biliyorsun.
Biliyorum.
Ne söylersin bana bu içecek hakkında?
Sana. Vallahi ne söylerim? Çok sıcak günlerde çıkmışsın sahil boyu yürürken elinde böyle şey yapıp seni hem ferahlatacak hem rahatlatacak. Hani hararetini alabilecek içecek yani.
O zaman tadına bakabilir miyim?
Tabii ki de.
<laughs> Tabii ki de. Yalnız aşırı güzel.
Ya gerçekten ferahlatıyor. Ferahlığını hissediyorsunuz. Ben
Bir şey söyleyebilir miyim? Pardon, çok özür dilerim. Lafını böldüm hayatım. Kesinlikle hararetinizi alır. Gerçekten hararet alıcı içecek bence. Efsane bir şey. Cıp cıp damlıyor.
aynen öyle. Ya dediğim gibi Bitter Chocolate Mocha kahve gibi türler böyle yorgunluğu atacak.
Bunu içeyim mi?
Hani kahve zaten yorgunluğu alıcı, kafein falan olduğu için içinde rahatlatıyor insanı.
Ya da şey diyebilirsin.
Ama bu gibi soğuk içecekler de insanı böyle ferahlatan, böyle yaz akşamları sahilde gidiyorsun, mısırcılar falan var böyle.
Ferahlatıyor. Kesinlikle şu ikisi. Ay evet. Sahil ama buradaki sahilde var.
Götürüyorsun güp güp.
Başka şehirlerdeki sahilde var mıdır?
Başka şeylerde sahil olmayabilir.
Yanlış yaptım. Evet.
Olsun, onlar da illaki işlek bir caddeleri vardı. Biraz acele etmemiz lazım.
Evet.
Çok fazla uzatmadan.
Karamel macchiato sıradaki içeceğimiz arkadaşlar. Fakat soğuk içim bu. Bunu da tekrar belirteyim. Laktozsuz süt.
Güzel.
Nefis. Oo, gördün mü?
0'a 0 geçtim.
Sütlü ve soğuk içeceği seviyorsanız şayet önerebilirim.
Tekrardan laktozsuz.
Laktozsuz kesinlikle. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebiliriz. Biliyorsunuz ki bunlar normal aromatik soğuk içecekler fakat bu kahve. Hem ayılmak hem hararetinizi almak istiyorsanız bence <laughs>
<laughs> Adam elmayı nasıl ısırıyor öyle ya? <laughs> Adam elmayı yuttu yani. Yani tek ısırıkta şöyle.
tek ısırıkta.
Helal olsun. Abim acıkmış demek ki.
<laughs> Hararetinizi almak istiyorsanız ve aromatik tatlar istiyorsanız kesinlikle cool lime. Şöyle bir şey var. Sert içecek ve kahve istiyorsanız cold brew. Hafif böyle hani sert değil de biraz yumuşak ve kahve aynı zamanda sütlü bir içecek istiyorsanız ve aynı zamanda hararetinizi alacak bir içecek istiyorsanız karamel macchiato soğuk içim diyebilirim.
Yo, sıcağı da güzel. Hani sıcağı da denemiyoruz.
Sıcağı da güzel. Yok sıcağı da güzel ama şu an hani yazın olduğu için.
Şeyden. Ayrıyetten şunu da belirtelim. Yine Bitter Chocolate Mocha'nın soğuğu da hani tavsiye ederim yani. İş çıkışında veya bir arkadaşınızla sohbet muhabbete daldığınız zaman sahil boyu yürürken götürebilirsiniz. Ama sıcak biraz daha böyle hani insanı böyle rahatlatıyor. Soğuk da böyle biraz canlandırıyor. Hani o size kalmış bir şey.
Şöyle bir şey
O aradaki ince çizgiyi iyi ayarlamanız lazım.
biz mesela normalde bu Bitter Chocolate Mocha'nın sıcak içimini alıyorduk. Fakat geçen soğuk içimini alalım dedik. Oğuzhan mesela hani soğuk içimini de beğendi ama hani şey dedi, acaba sıcak içimini mi alsaydım dedi. Bu tamamen sizin yapınızla, damak zevkinizle alakalı bir durum arkadaşlar.
Yani. Ama mesela bundan sonraki mesela sıcak günlerde kesinlikle cool lime öneririm. Yani kesinlikle
Cool Lime öneririm. Sert kahve seviyorsanız sert soğuk kahvede cold brew, yumuşak soğuk kahvede karamel macchiato içebilirsiniz.
biraz daha tatlı, böyle hani biraz daha şekerli şeylere düşkünlüğünüz varsa hem de kahveyi seviyorsanız Bitter Mocha.
Chocolate mocha. Aynı zamanda bunu soğuğunu da içebilirsiniz arkadaşlar. Son içecek önerimiz de arkadaşlar.
İkimiz de tatmadık kesinlikle.
Bunu ki aynen öyle.
Oradaki arkadaş sağ olsun, hani biz normalde 2-2 yapacaktık. Bir kahve bir soğuk içecek. Sonra oradaki arkadaşla böyle biraz muhabbet açılınca bir tane de ben önereyim size, isterseniz onu da değerlendirebilirsiniz dedi. Biz de hadi olsun bakalım dedik. O kadar nazımızı çektiniz burada dedik.
<laughs> Düşünsene bu videoyu <laughs> izliyormuş o çocuk.
Arkadaş da sağ olsun.
Hayır yalan.
O yoktu ki. Başkası vardı.
<laughs>
<laughs> Bizde çare bitmez. Hangisi acaba dedi şeyde.
No, diğeriydi, arkadakiydi. Neyse.
Aynen.
Bunu da arkadaşlar ikimiz içmedik. İkimiz Oğuzhan'la ikimiz içmedik. Tamamen Starbucks çalışanının bir önerisi. İngilizce olduğu için bunu Oğuzhan söyleyecek. <laughs>
Arkadaşlar Risretto Bianco.
Bir şey gibi ya, parfüm markası gibi. Fakat bunu şöyle yapalım hayatım.
Marka gibi.
Bunu çıkaralım, ikimiz de pipetimizle içelim. Bu arada bu krema koymuşlar.
Evet, kremayı biraz karıştırıyorum böyle.
Sıcak içecekle krema koyduğunuz zaman erime yapabilir arkadaşlar. Tadını bir nebze değiştirebilir. O yüzden isterseniz siz krema koydurmayabilirsiniz. Yorumunu alayım. Güzel ya da kötü.
Güzel. Kesinlikle güzel. Markanın hani genel olarak şeyleri güzel.
Biraz filtre kahve. Filtre kahvenin biraz daha yumuşak olduğunu düşünün arkadaşlar. Sütlü ve kremalı tabii. Güzel. Beğendim. Şu içeceklerimin arasında kahve olarak bence en güzeli bu <laughs> diyebilirim. Adam boşuna önermemiş yani. Şimşek çakmaya başladı şu anda.
Bu da biraz hani cold brew kadar olmasa da bir sertlik var bunda da.
Sertlik var. Dediğim gibi filtre kahvenin biraz daha yumuşatılmış ve sütlü olduğunu düşünün.
Aynen.
Yumuşatılmış ve sütlü hali arkadaşlar. Hemen pastamıza geçelim. Şimdi Starbucks'ın en en favori pastası kahveli pasta arkadaşlar.
Hatta bana soracak olursanız arkadaşlar, hani içeceklerin bile önüne geçmiş bir tatlı yani benim için. Merve'nin başının etini yiyorum yani böyle hani yemekten sonra filan. Hadi ısmarlasana, hadi ısmarlasana filan diye.
<laughs>
Kahveli pasta.
Bekle. Kahveli pasta.
Hadi ısır be. Üzerinde hakiki Giresun fındığına yakın. <laughs> Tam bilmiyorum ama olabilir de yani.
Biliyorsunuz.
Fındık tanecikleri var böyle kavrulmuş fındığı böyle güzelce şey yapmışlar. Çok güzel ya. Kesinlikle tavsiye ederim.
Mutlaka yemelisiniz.
Burada.
Bir de kahveyle de güzel gidiyor. Hani diğer içeceklerle de böyle atıştırmalık yanında ağzımız tatlansın. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım dediğiniz bir an olur. Kesinlikle arkadaşınızın kolundan tutun. O kahveyi için ve bu pastayı yiyin.
Şimdi biraz ara verelim. Biz biraz bunları yiyip içelim. Sonra devam edelim.
Bir Giresun atasözü der ki, dattan yenmeyin.
Şimdi olarak toparlayalım mı şimdi?
Toparlayalım.
İçeceklerin suyu hep masaya aktı bu arada.
Ayo.
Ben anlatayım.
Tabii ki de şunları bir alayım ben şuradan.
Evet sevgili dostlarım. Videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Son olarak anlatıyorum. Soğuklardan mı başlayayım? Ferahlatan ve hararetinizi alan aromatik bir içecek istiyorsanız cool lime, küçük boy diyebilirsiniz direkt.
Ya boyutunu kendileri seçebilirler artık, o anki hararetine bağlı. Büyük de alabilirler.
Hayır, küçük diyebilirsiniz direkt dememden kastım. İngilizce, Türkçe takılmalarına gerek yok demek istedim yani.
Boyut olarak mı? He anladım. Peki özür dilerim böldüğüm için.
Özür dilemene gerek yok hayatım.
Merve Hanım kusura bakmayın. Dış.
Cold brew de arkadaşlar kahve ve hararetinizi alan bir içecek istiyorsanız, kesinlikle biraz da sert istiyorsanız kesinlikle cold brew'i öneriyorum. Hem sütlü hem böyle hafif bir içecek, soğuk kahve içeceği istiyorsanız kesinlikle karamel macchiato. Sıcak, yumuşak. Yani sizi böyle nasıl diyeyim sert gelmeyecek bir kahve istiyorsanız bitter chocolate mocha.
Ristretto Bianco.
Filtre kahve seviyorsanız hafif böyle sert değil biraz yumuşak Ristretto Bianco.
Ve yağmur başlamışken arkadaşlar benim favorim kesinlikle Türk kahvesi. Burada yok. <laughs>
Çub etti. <laughs> Çabuk.
Tam içine girdi. Basket.
Telefonunu şey yap, ıslanmasın. Evet sevgili dostlarım, Yağmur'la beraber bu videoyu sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ne zor şartlar altında video çektiğimizi bu arada görmüş bulunuyorsunuz.
Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda acayip yağmur bastırdı.
<laughs> Çok güzel.
Bir de şunu unutmayın. Bunun adı tutamaç. Bunun ismini bilmeyenler.
Sen beni tutamazsın.
Yıldızlar tutamaç.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili dostlarım.